Merhaba sevgili izleyenler. Konumuz ailede homeostasis. Bu konuyu ele alırken tabii bakacağımız kuramcı Don Jackson olacak. Biraz onu da tanıyalım istedim öncesinde. Don Jackson kimdir, ne yaptı? Kendisi ilk aile terapi merkezini kuran kişi 1959 yılında Palo Alto'da Zihinsel Araştırma Enstitüsü'nü kurdu. Zihinsel Araştırma Enstitüsü Mental Research Institute, MRI diye geçer ve dünyanın ilk aile terapi merkezidir. Don Jackson şizofreniler ve onların aileleriyle çalışmaya başlar ve 1957'de aile homeostasisi kavramını geliştirir. Don Jackson ailede homeostatik eğilimi şu şekilde ifade etmektedir. Peki bu nedir? Farklı bir kavram gelmiş olabilir bize, değil mi? Bakalım ne? Ailenin bir veya birden fazla üyesinde bir belirtinin ailedeki diğer insanların davranışlarına bir tepki olarak gelişip işlev görmesi ve bir şekilde sistem örüntüsünün bir parçası haline gelmesidir. Aile içinde bir sistem örüntüsü kurulur. Bu sistem örüntüsünün içinde neler vardır? Bir belirti var ailedeki bir üyede veya birkaç üyede, diğerleri de buna karşı bir davranış geliştiriyor. Bir tepki olarak işlev gören başka bir davranış geliştirmiş oluyor. Tamam, peki. Biraz daha açalım. Bedenin denge ve eşitlik kurma eğilimi vardır. Bunu biliyoruz değil mi? İşte yani buna homeostatik eğilim denir. Bedende bir homeostatik eğilim olduğu gibi aile içinde de bir homeostatik eğilim vardır. Yani dengede kalmayı sürdürme eğilimi vardır. Aile sistemi içerisindeki iç dengeyi sürdürme çabasıyla aile üyeleri bu dengeyi devam ettirmek için dirençler de geliştirebilir. Nasıl bir şey olabilir bu? Dirençle ailenin bir veya birkaç üyesinde değişime karşı bilinçsiz bir duygusal tepki oluşabilir. Yani buradaki değişim sürecine bir direnç geliştirebilir aile üyesi veya üyeleri.
Ve buna bilinçsiz bir şekilde duygusal tepki verebilir. Aslında ne kadar çok kavramlarla beraber kendimizi daha rahat anlayabiliyoruz değil mi? Aile içi sistemlerimizi de aynı şekilde bence. Peki bir daha örnek verelim. Mesela ne olabilir bunlar? Örneğin eşlerden biri cinsel çekimi arttırmak için cinsel terapi almak istedi. Çünkü kendisi cinsel çekiminin iyi olduğunu düşünüyor. Eşinin bu konuda zayıf olduğunu düşünüyor. Cinsel terapi alarak eşler arasındaki çekimin de artmasını istiyor. Sonra terapi almaya başlarlar. Birkaç ay geçer, bir bakarsınız denge tam tersine kaymıştır. Yani çekim olmasını isteyen kişi de çekim düşmüştür, diğer kişi de çekim yükselmiş olabilir. Orada çünkü aralarındaki o dengenin korunmasını, sistemin korunmasını devam ettirme vardır o anda. Peki başka ne olabilir? Mesela ailede bir kişi öfke kontrolünü sağlayamıyor. Öfke patlamaları yaşıyor ve aile bunun sıkıntısını yaşıyor, iletişim zorlukları yaşıyor. Bunun için terapi almaya başladılar. Ve bir bakıyoruz ailede bir kişinin öfkesinin düşürülmesiyle diğerinin öfkesinin yükseltildiği bir durum oluşabiliyor terapi sırasında. Şimdi biz tabii bunları bildiğimiz zaman, bu bilinçte olduğumuz zaman terapi sürecindeki bir dengeye tekrar sağlıklı bir şekilde kavuşmanın da emek istediğini görmüş oluyoruz. Çünkü sisteme koruma isteği var, ailede homeostasis var. Dolayısıyla bu dirence karşı da tekrar terapide düzenleme gerekebiliyor terapi sürecinde. Sorunlar ailede devam ettirilen örüntüler oluyor değil mi? Bu durumda böyle gördük. Jackson patoloji içeren ilişkilerden kurulu ailede kapalı sistem görülebileceğine dikkat çeker. Evet, bu bir kapalı sistem. Korunan bir sistem. Yani aile ne kadar değişme isteğinden bahsetse de, ya evet işte mesela bir patoloji durumu var ailede, rahatsızlık durumu var ruhsal, aile bir değişime gitmek istiyor, kendi örüntülerini düzenlemek istiyor, evet, fakat ilişki dinamikleri ve alışılmış davranışlar sorunları korunmaya devam eder. Evet, buradaki yani ilişkiler nasıl incelemek lazım. Aile içinde alışılmış davranışlar nasıl, dinamikler nasıl bakmak gerekiyor. Bu dinamiklerin içine girmeden, yani dışarıdan bir yardım almadan dinamikleri kendi kendimize göremeyiz ve bilinç altında farkında olmadan o dinamikleri devam ettirmeye çalışırız.
Jackson bu durumu açıklamak için işte denge kavramını, homeostasis kavramını kullanmıştır. Jackson'a göre ilişkiler büyük ölçüde insanların davranışlarına yön veren ve iç dengede temsil eden bilinçsiz bir takım kurallarla idare edilir. Burada kurallar kelimesinin de altını çizmek istiyorum. Bilinçsizce ailede oluşturduğumuz kurallar var. Biz bunları sözlü ifade etmiyor olabiliriz. Sözsüz ifade ediyor olabiliriz. Sözlü ifade ediyor olabiliriz. Bunlar birbirleriyle çakışıyor olabilir. Yani sözsüz ve sözlü ifade ettiğimiz kurallar. Ve bu çatışma ile birlikte de ailede bir üyede patolojik durum oluşabilir. Yani sağlıksız bir ruh durumuna geçebilir birey. Peki bunu ne olabilir mesela? Diyelim ki şizofren. 1957'de bir şizofreni kuramına doğru Jackson tarafından yayınlandı ve çifte çıkmaz kavramı ilk kez ortaya kondu. Bu kavram ilişki sisteminde bireyin diğerine uyguladığını, iletişim çıkmazı stilini anlatmaktadır. Yani bir birey diğerine bakalım nasıl bir çifte çıkmaz uyguluyor. Bunun koşulları neler? Şimdi iki kişinin varlığı var, tamam. Sıklıkla tekrarlanan bir yaşantı var. Yani bu yaşantı devam edecek ki zaten patolojik durumu tetiklemesi lazım. Yaşantı bir kere oldu diyelim. O zaman patolojik durumu tetiklemez değil mi? Patolojiye çevrilmez bireydeki ruh sağlığı durumu. Tamam. 3. Emre uyulmadığında ceza tehdidi içeren birincil emir vardır. Tamam. Bu ne oldu? Sözlü aslında oldu. Bir emir var ortada. Bu süren bir yaşantı şeklinde devam ediyor. Buna uyulmadığında da ne yapıyoruz? Birincil emri vermiş oluyoruz. Peki birinci emre ters düşen, genellikle sözsüz ve ceza tehdidi içeren ikinci emir vardır. Yani birinci listenen var, bir emir var ve şart koşulan durum var. Fakat bir de ikinci emir var, ikincil emir var ve bu sözel belirtilmiyor, yine tehdit içeren bir durum. Burada ne oldu? Birey aslında kurban konumunda kaldı. Kurban kaçamayacağı durum içerisine girdi. Yani iki durumda da çıkmazlık içerisinde. İki durumda da tehdit aldığı durum içerisinde. Şimdi ailede patoloji içeren bir aile, patoloji içeren bir üyeye sahipse bu kuralın koşulların varlığı ve çifte çıkmaz düşünülebilir. Yani bu koşulların varlığını görebiliriz.
Çifte çıkmazı da dolayısıyla düşünebiliriz. Bu koşulların korunma çabasıyla da aile içi denge yani aile homeostazisi incelenebilir ailede. Aile içi denge bu şekilde nasıl kuruldu ve devam ettiriliyor? Örüntü bir değişikliğe uğramadan yaşantı sürekli şekilde bu şekilde devam ediyor, değil mi? Şimdi biz neye baktık şu ana kadar? Ailedeki homeostazi kavramını açarken aslında daha çok sorun durumlarında, patoloji durumlarında aile içi denge nasıl devam ettiriliyor, örüntü nasıl oluşuyor onu görmüş olduk. Peki hep tabii ailede sağlıksız bir durumu var. Tabii ki sağlıklı durumda olabilir, değil mi? Şimdi yine ailede sağlıklı örüntüler olduğunda bunun dengenin devam ettirilmesi durumu var. Şimdi bu noktada da dışarıdan etkenler olabilir, içeriden etkenler olabilir. Yani dengeyi bozacak, problem çıkartacak ailede hem içeriden hem dışarıdan etkenler olabilir. Örnek verelim, ne olabilir bunlar? Mesela göç dışarıdan etken oldu. Aile içinde ölüm içeriden bir etken oldu. Aile içinde bireyin sağlığının bozulması içeriden bir etken oldu. Birden ekonominin bozulması dışarıdan bir etken oldu. Bakın aile içine bu sefer de problem girme durumu var. İçeriden veya dışarıdan dediğimiz gibi. Şimdi ailedeki sağlıklı örüntülerin devamını korumak bu sefer işin içine giriyor. Bu sefer konuşulacak konu sağlıklı aile örüntüsünün devamını nasıl devam ettirebileceğiz, nasıl sağlayabileceğiz? Buna bakacağız bu sefer de. Yani problem durumu aile üyeleriyle birlikte nasıl aşabiliriz? Evet, bu kavramı birlikte ele aldık. İzleyenlere teşekkür ederim. Ailede homeostasis kavramıyla birlikte umarım aile terapisine yönelik de daha derin bilgi edinebilmiş olduk. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.